Ya eyyühellezine amenu. İman edenler, ey iman edenler. Ya amenu tegula hakka tugatihi. Allah'a yaraşır bir şekilde, Allah'a nasıl yakışıyorsa, Allah'a nasıl yaraşırsa ona yaraşır bir şekilde Allah'a karşı saygılı olun. Allah'tan korkun. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Ve ancak ve ancak Müslüman olarak ölün diyor. Müslüman olarak can verin diyor. Bakın Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bir talimatı. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Efendimiz li kulli mevludun yuledu alel fıtra. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar diyor. Daha sonra annesi babası ve yaşadığı toplum onu diyor mecusi yapar, putperest yapar vesaire vesaire. Onun için biz İslam olarak dünyaya geldik elhamdülillah. Meccanen, ücretsiz, bedelsiz bir şekilde Cenab-ı Hak bizi Müslüman olarak dünyaya getirdi. Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ne kadar şükretsek azdır ve Allah'ın bize vermiş olduğu bu iman nimetini bu Müslümanlığımızda inşallah son nefesimize kadar devam ettireceğiz ve Rabbimizin bu emriniyle inşallah bu emrine muhatap olmaya çalışacağız. Neymiş emri? وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Müslüman olarak can verin diyor. Hedef belli abi. Açık.